Yağmur çiseliyor. Korkarak, yavaş sesle. Bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor. Beyaz ve çıplak mürtet ayaklarının ıslak ve karanlık toprağın üstünde koşması gibi. Yağmur çiseliyor. Serez'in esnaf çarşısında, bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'im bir ağaca asılı.
Katardan ayrılan turna sürüler, her andıkça ümüklerim sızılar. İrili ufaklı emli kuzular, koçlar gider bizim dede sultana. İrili ufaklı emli kuzular, koçlar gider bizim dede sultana.
Yağmur çiseliyor. Gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir. Ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor. Serez çarşısı dilsiz, Serez çarşısı kör, havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor.
Velim aydır dört kitaptan evveli, Şeyhoğlu Bedrettin Bektaşı Veli. Ortaklar adına Didemin seli, çağlar gider bizim dede sultana. Ortaklar adına Didemin seli, çağlar gider bizim dede sultana. Eyvallah.